Spiritüel yolculuğunda en çok zorlandığın anı hatırlıyor musun? Yorumlarda anlatmanı çok isterim. Çünkü bazen en büyük dönüşümler en çok zorlandığımız anlarda başlar. Eğer yolunu birlikte aydınlatmamı istersen şimdi abone ol ve Başak Rehberi ailesine katıl. Seninle birlikte bu yolda yürüyeceğimiz için gerçekten çok heyecanlıyım. Sevgili Başak Burcu dostum, bu aralar içten içe bir şeylerin değiştiğini hissediyor olabilirsin. Özellikle ay fazlarının etkisiyle hayatındaki döngüler daha da görünür hale geliyor. Yeni ay ile birlikte içsel bir yenilenme hissi seni sarıp sarmalayabilir. Bu dönemi küçük ama etkili başlangıçlar için kullanabilirsin. Mesela odanı sadeleştirmek ya da hayalini kurduğun bir alışkanlığı başlatmak tam da bugünlerde sana iyi gelebilir. Dolunayın yaklaştığı o parlak zamanlarda ise kendine açık olma ve bırakman gerekenleri fark etme zamanı başlar. Belki eski bir düşünce kalıbın, belki de seni aşağıya çeken bir alışkanlık. Dolunay enerjisini küçük bir meditasyon yaparak değerlendirebilirsin. Gözlerini kapat, derin nefesler al ve kendine şöyle sor: bu dönemde bırakmam gereken ne var? Retro gezegenlerse işte burada devreye giriyor. Özellikle Merkür Retrosu Başakları çok etkileyebilir. Zihnindeki düşünceler hızlanır, geçmişte kalmış meseleler tekrar su yüzüne çıkar. Bu zamanlarda kendine yüklenmek yerine derin bir nefes al ve olanı olduğu gibi kabullenmeye çalış. Unutma, retro dönemleri aslında geçmişi gözden geçirmek ve farkındalık kazanmak için altın fırsatlardır. Küçük bir öneri, mesela eski bir defterini aç ve bugüne kadar ne kadar yol aldığını yaz. Hem zihnini boşaltır hem de kendini takdir etmeyi öğrenirsin. Senin için en önemli şeylerden biri pratiklik. O yüzden spiritüel yolculuğunu karmaşıklaştırmak zorunda değilsin. Sadece her sabah beş dakika boyunca sessizce oturmak, nefesini izlemek ve şu an burada olduğunu hissetmek bile hayatında büyük bir değişim başlatabilir. Eğer meditasyon senin için hala uzak bir kavram gibi geliyorsa, gözlerini kapat ve bir elini kalbinin üzerine koy. Her nefeste göğsünün yükselişini fark et ve kendine şunu söyle: ben güvendeyim. Bu kadar basit bir pratik bile seni çok daha sakin ve huzurlu bir başak yapacak. Şimdi dur ve düşün. Senin en çok zorlandığın nefes egzersizi hangisiydi? Yorumlarda anlat bakalım. Çakra uyumuna gelirsek, başaklar genellikle kök ve solar plexus çakralarında dengesizlik hissedebilir. Hayatta kalma, güven ve kendine değer verme konularında bazen fazla eleştirel olabiliyorsun. Sabahları kısa bir topraklanma meditasyonu yapmak bu konuda destek olur. Ayak tabanlarını yere koy ve sanki toprağın enerjisi vücuduna doluyormuş gibi hisset. Birkaç dakika boyunca sadece nefes al ve ver. İstersen eline küçük bir taş alabilir ve o taşın enerjisini ellerinde hissedebilirsin. Bu pratik seni hem anda tutar hem de gün boyunca karşılaşabileceğin stresli anlara karşı daha dayanıklı yapar. Ruhsal temizlik ise başaklar için bir vazgeçilmezdir. Çünkü zaten düzen ve temizlik senin doğanda var. Ama bu sefer evini toplamak yerine kendi enerji alanını temizlemeyi dene.
Ilık bir duş alırken suyun vücudundan sadece fiziksel değil, duygusal ve ruhsal yükleri de temizlediğini hayal edebilirsin. Eğer vaktin varsa adaçayı veya lavanta gibi bitkilerle bulunduğun ortamı tütsüleyebilirsin. Bu tarz minik ritüeller sadece enerjini yenilemekle kalmaz, aynı zamanda seni daha huzurlu ve arınmış hissettirir. Senin en çok sevdiğin ruhsal temizlik yöntemi hangisi? Yorumlarda bilmek istiyorum. Kişisel gelişim yolculuğunda sana en çok şunu önermek isterim. Kendini başkalarıyla kıyaslamaktan vazgeç. Başak burcu olarak başkalarının ne yaptığına çok kolay odaklanabilirsin ama asıl önemli olan kendi gelişimini takip etmek. Bugün kendine sadece bir tane küçük hedef koy. Mesela gün içinde birine güzel bir söz söylemek ya da akşam eve döndüğünde bir sayfa günlük yazmak. Sonra bu küçük adımları topladığında ne kadar büyük bir değişim yaratabildiğini göreceksin. İç yolculuk rehberinde ise kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Şu anki yaşamında gerçekten seni mutlu eden şeyler neler? Belki de hayatında çok fazla detaya odaklandın ve büyük resmi kaçırdın. O yüzden pazar günleri kendine on beş dakikalık bir sessizlik molası ver. Hiçbir şey yapmadan sadece düşüncelerinin akmasına izin ver. Eğer istersen bu anı bir fincan bitki çayı eşliğinde daha keyifli hale getirebilirsin. Bu hafta sonu kendine böyle bir mola vermeyi unutma ve deneyimlerini aşağıda paylaşmayı ihmal etme. Ay fazlarını yakından takip etmek, Başaklar için harika bir farkındalık pratiği olabilir. Her yeni ayda kendine yeni bir niyet belirle. Belki daha sağlıklı yaşamak, belki de hayatına yeni bir dostluk katmak gibi. Niyetlerini bir deftere yaz ve her dolunayda bu niyetlerin gerçekleşip gerçekleşmediğine bak. Eğer bir şeyler yolunda gitmediyse kendine karşı yumuşak ol ve süreci kabullen. Astrolojik döngüler bize her zaman ikinci bir şans sunar ve yeni başlangıçların kapısı her zaman açık olur. Spiritüel pratiklerde düzenli olmak çok önemli. Çünkü Başak enerjisi ancak istikrarla büyüyor. Her gün üç dakika bile olsa bilinçli nefes almaya özen göster. Hatta bunu bir sabah veya akşam rutini haline getirebilirsin. Meditasyon yapmak, bedenini hafifçe esnetmek veya sadece sevdiğin bir müziği dinlemek bile ruhuna iyi gelir. Unutma, bazen en basit rutinler bile en güçlü şifa kaynakları olabilir. Senin en çok hoşuna giden günlük rutinin hangisi? Yorumlarda benimle paylaşmanı çok isterim. Retro dönemlerinde iletişimini daha dikkatli yönetmeye çalış. Eğer büyük kararlar almadan önce iç sesini dinlemen gerekiyorsa biraz yavaşla ve kalbinin ne söylediğine kulak ver. Zihninden geçen her düşünceye hemen inanmak zorunda değilsin. Çünkü Merkür Retrosu'nda özellikle hatalı kararlar vermek çok kolay olabilir. O yüzden bu dönemi biraz daha içe dönük geçirmek, eskiyi gözden geçirmek ve kararlarını aceleye getirmemek en iyisi olur. Çakra uyumunda ise özellikle solar plexus yani karın bölgen üzerinde çalışmanı öneririm. Sabahları gözlerini kapatıp nefesini karın bölgene doğru yönlendir. Her nefeste içindeki gücün biraz daha arttığını hayal et. Başaklar için bu bölge güç ve özgüvenin merkezi olduğu için bu pratik seni çok daha özgüvenli ve rahat hissettirecek.
Eğer daha önce denemediysen kendin için kısa bir olumlama cümlesi belirle. Mesela ben yeterliyim veya başarıya açığım gibi. Bu cümleleri her gün tekrarlayarak bilinçaltını güçlendirebilirsin. Kişisel gelişim yolculuğunda bazen kendini yetersiz ya da eksik hissetmen çok doğal. Ama unutma, her bireyin yolu ve hız alışı farklıdır. Sen kendi yolunda ilerlerken başkalarının ne yaptığına değil, kendi içsel rehberliğine güven. Pazar günleri kendine ayırdığın o sessiz zamanlarda iç yolculuğunun ilerlemesini gözden geçir. Belki bir defter edinip oraya her hafta ruh halini yazabilirsin. Bunun uzun vadede ne kadar farkındalık yarattığını gördükçe kendine daha da güveneceksin. Hayatındaki fazlalıklardan arınmak için küçük ruhsal temizlikler yapabilirsin. Mesela hafta sonları telefonunu bir köşeye bırak ve sosyal medyadan biraz uzaklaş. Yürüyüşe çık, doğaya zaman ayır veya sadece evde derin bir nefes alarak anın tadını çıkar. Enerjinin yenilendiğini ve zihninin berraklaştığını göreceksin. Senin en etkili bulduğun ruhsal temizlenme yöntemi nedir? Benimle paylaşır mısın? Çok merak ediyorum. Başak Burcu olarak hayatında düzen kurmak istiyorsan, işe önce iç dünyandan başla. İçindeki karmaşayı fark et ve onu dışarıya yansıtmamaya çalış. Kendi iç sesini dinleyerek hangi adımları atmak istediğini belirle. Unutma, hiçbir değişim bir anda olmaz. O yüzden kendine karşı sabırlı ol ve her gün küçük bir adım atmaya devam et. Zamanla hayatındaki güzelliklerin arttığını fark edeceksin. Meditasyon ve nefes teknikleri Başaklar için çok etkili. Çünkü senin doğanda analiz etmek ve detaylara odaklanmak var. Ancak bazen bu detaylarda kaybolmamak için zihnini sakinleştirmeye ihtiyacın olabilir. Gözlerini kapat, burnundan derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bunu üç kez tekrar et. Sonra zihninde bir ışık hayal et, bu ışık seni tamamen saran bir huzur bulutuna dönüşsün. Bu pratik stresten uzaklaşmana ve ruhunu şifalandırmana gerçekten yardımcı olacak. Eğer meditasyon yapmaya yeni başladıysan, deneyimlerini aşağıda anlatmanı çok isterim. Ay fazlarına göre hayatındaki döngüleri gözlemle. Her yeni ayda kendine yeni bir hedef koy ve o hedefe ulaşmak için minik adımlar at. Her dolunayda ise başardıklarına şükret ve bırakman gerekenleri fark et. İstersen bu döngüleri bir ay takvimiyle takip edebilirsin. Böylece hem motivasyonun artar hem de hayatına daha fazla farkındalık katmış olursun. Kişisel dönüşümünde bazen zorlansan da unutma ki her yolculuğun güzel ve zor anları var. Kendine izin ver, hata yapmaya, yavaşlamaya ve gerektiğinde durup yeniden başlamaya. Senin yolculuğun sana özeldir ve kimseyle kıyaslanamaz. Eğer desteğe ihtiyacın olursa yorumlarda bana yazabilirsin. Hep birlikte güçleniyoruz ve her hafta yeni ritüellerle kendimizi daha iyi hissediyoruz. Özellikle pazar günü küçük bir farkındalık ritüeliyle haftaya başlamak harika olabilir. Denemeye ne dersin? Şimdi sevgili Başak Burcu dostum, senin spiritüel ve kişisel gelişim yolculuğunda her zaman yanında olacağım. Unutma, değişim içeriden başlar ve en güçlü değişim de küçük ama istikrarlı adımlarla gerçekleşir.
Eğer bu yolculukta birlikte ilerlemek istersen hemen abone ol ve Başak Rehberi ailesine katıl. Senin hikayeni dinlemek ve sana ilham vermek için buradayım. Spiritüel pratiğinde hangi adımı atmayı planlıyorsun? Yorumlarda paylaş ve birlikte büyüyelim.